Yakıştı yavrum, yakıştı bu meclise bu çalışma. Şer yaratmayacağınız bir türevlenişti bu. Çok huzur bulduk sizinle canlılar, çok. Ha diyeceksiniz ki Ceyhan'ın cem olan kelamı mutlak kerim olduğunda, siyaha boyanıp mukaddimeyle burada olduğumuzda masaya oturabilecek miydik? Oturabilecek miydik biz de masaya? Ha diyeceksiniz ki ana diyor ki sen beden al da gel. Yakmayın yavrum, yakmayın yaşamları. Biz burada olmak istiyoruz. Hususiyetle burada olmak istiyoruz biz. Hırsım yok, sizle olmak istiyorum. Çok huzur bozdum biliyorum ama artık bozmayacağım huzur. İyi bir dünyalı olacağım. Özel bir çalışmadır bu biliyorum ve artık burada kalacağım ben de. Ben kelamım. Bunu iyi bilin. Çok mutluyum sizinle. Ah baba, beni istemiyorsan söyle. <laughs>
Çok mutluyum.
Beni tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kimim?
Sen.
Beni ana bildi. Can, seninle olmak bizler için de mutluluk. Ne yakıp ne yıktık bunları soruyorsun. Sana şunu söyleyeyim, biz yakmadan, yıkmadan çalıştık. Ama sen hep yakıp yıkıp çalıştın, bunu biliyorum. Dünya planetine indirildiğin zaman da seninle kodlama yapacağımı düşünüyordum ama geçiş halindeydin hep. Hiç geçmedin, hep haldin, geçiş haliydin. Ama geçmedin. Bu planette olman, bu planette tohum olman anlamına gelir mi? Gelmedi. Kale kulluk kalesi. Bu kaleye girdin ya, hadi buyur, hoş geldin. Ama Can, sen kanat kırmadan çalış burada. Kara ışığın mutlak kullukla kült olduğunda her an seni hora kapılarından kayda indiririm de. Sen kendini hak etmeden burada olmayacağını, hakiki teknikte kodlama yaparken de mukaddes kitabı kayda alacağını bilip bugünü hak et. Çok mutluyum buradasın. Çok mutluyum. Öz köklere göz olmanı bekledim ve bugün buraya varabildin, girebildin. Heyetlerin çoğu bugün buradalar. Bunu biliyorum. Hususiyetle bilirim ki düzeni kurmaya geldin. Hepimiz dünyalıyız. Hepimiz şavk olarak buradayız ve hepimiz hastalıkları önlemeye çalışıyoruz burada.
Kir, pislik yok mu? Yoktu senin yüceliğinde ama yaşam kayıtlarında çoktu. Bunu biliyorum. Ve bunun için sana kelam etme niyetim yoktu. Ama bugün sevgiyi kodlayacağına emin oldum ve sana iznimle kayıt yaptırdım. Bitmiş hiçbir şey yok, bunu da bil. Ardında hiç kimse yok ve senin önünde yok. Ama çok huzur bozdun. Bundan sonra huzursuzluk yapmana iznim yok. Asla yok. İkmal tamamla ve geri geç. Şimdi lekeleri temizle. Yıllar yılı süren o lekelerini temizleme zamanındır bugün. Hadi temizle. Işıklarını yok ettin. Mutlaka ama mutlaka biliyorum. İkmal tamamlamaya geldin biliyorum. Leke sürmeyeceğim ama lekeli kalmana da iznim yok. Hayrın tahtında tekliği kodla ve geçişini yap. İşim budur benim. Masaya oturmana iznim yok bugün. Henüz yok. Bu masaya oturacağın zaman sana şavk olurum. Ama bugün için değil. Diriliğini kodlamanı bekleyeceğim. Hatalarını affet, yolu kodla diyemem. Çünkü hatalı olduğunu bile anlamadın hala. Bundan sonra sır olan ilmin kapısına seni hak etmek isteyenlere şavk vereceğim. Ve hak olduğu zaman hayrın tahtında hakikiyeti dinlemeni ve tohumlamanı bekleyeceğim. İş budur canlar. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Kucağımıza almamızı bekliyor. Ocağımıza katmamızı, kapıları açmamızı bekliyor. Önemli olan şu ki asla hatası olmayacak birimi ocak yaktığında olacak bu ama şu an değil. Şu an kanatlanmaya çalışıyor. Hatalarını bağışlatacağını zannetti. Beden alması gereksiz artık ama kelamı hak etmesi gerekli. Ölüydü, dirilmeye çabalıyor. Maya tuttu ama KH olmalı. Ki o kendini K saydı ve H kalemiyle kodlanmaya çabaladı. Bugün artık H ve K ilmi kapısında kelam olacakları ve yoğunluğu kayıtlayacakları o şarkıyı okuyacaklar da süper siyahlığa varmaları gerekir. Bunu hak ettiklerinde mahrekte kelam olmalarına iznimiz olacak. İş budur canlar.